Alia Mickey Mouse'lu balonuyla parka geldi. Ama Mickey... Ay! Ne yapıyorsun Alia? Bırakma balonunu. <laughs> Alia. Kızım dikkat et. Balonun uçacak. Alia. Dikkat et balonuna bak. Alia. Kızım ne yapıyorsun? Balon... Sıkı ver. tut. Alia çok güzelmiş balonun. Çok güzel uçuyor anneciğim. Dikkat et. Sakın kaçırma balonunu bu sefer. Koşma bak koşma kaçacak balonun. Ayla çok hızlı koşuyorsun annem. Dikkat et. Aliya. Aliya sen çok koşuyorsun. Bu balon kaçacak. Gerçekten kaçacak Aliya. Eline bağlayayım o zaman onu ben. Hayır Aliya bırakma. Hayır bırakma. Aliya bırakma. Aliya gene mi bıraktın? Alya bak bu balonu bir daha almayacağım uçan balon sana. Alya ipini tut. İpini tut. Alya bırakma. Alya bırakma Alya. Alya neden bıraktın uçan balonunu? Hii, kızım gitti ya uçan balonun. Alya! Bu kaçıncı uçan balonunu bırakışın. Alya bir daha sana balon falan almayacağım. artık gitti. gitti ne yapacağız şimdi ne yapacağız hop. Evet çok yukarı gitti Ara yok ki nerede kızım gelmiyor balonun gel işte gelmiyor Aliye. gene attın balonunu. Bu son balonun Aliye. Almayacağım artık sana. Şaka mı yapıyordun? Aliye bu nasıl bir şaka ya? Bu kaçıncı kaçırışın balonunu? Tamam. Hadi sallanalım gel. Söz veriyorum bir daha kaçırmayacağım. Aliyeciğim tamam söz verdiğin için bir tane daha alacağım. Ama bu sefer kaçırmayacaksın tamam mı? Üzülme hadi bak bana. Tamam söz veriyorum. İyi peki hadi gidip alalım o zaman. Yaşasın. Hadi bakalım gidelim.